Eskişehir'de yer alan Anadolu Üniversitesi, Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi ve Eskişehir Teknik Üniversitesi rektörleri geçen yıl Yükseköğretim Kurumları sınavı sonuçlarının açıklanmasının ardından bir araya gelerek çevrim içi bir platform kurmuştu. Platformun kuruluşunun ikinci yılında Anadolu Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Fuat Erdal, Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Kemal Şenocak ve ESTÜ Rektörü Profesör Doktor Tuncay Döğeroğlu Anadolu Üniversitesi Konuk Evi'nde bir araya geldi. Tercihim Eskişehir adıyla kurulan platformda tercih yapacak öğrencilere kentin tanıtılması ve eğitim programlarının yer aldığı internet sitesi anlatıldı. Programda Bir Şehir, Üç Üniversite ve Neden Eskişehir adlı tanıtım filmi izlendi. Anadolu Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Fuat Erdal platformla ilgili bazı bilgiler verdi. Üniversiteli olacak gençler için tercih döneminin zor bir süreç olduğuna ve kurdukları platformun süreci kolaylaştıracağına değindi.
Neden Eskişehir sorusunu cevaplıyor? Çünkü Eskişehir öteden beri bilinen bir öğrenci kenti, bir huzur, bir yaşamın kolay olduğu, ulaşımın kolay olduğu, konaklama imkanlarının kolay olduğu ve bunun üzerine bir de her türlü eğitim imkanının sağlıktan mühendisliğe, sosyal bilimden iletişime kadar her türlü bölümün sunulabileceği bir platformu veriyor. Zaten bu platformdaki amacımız da bu. Eskişehir'de amacınıza uygun, kariyerinize uygun her türlü mesleği seçebileceğiniz bir eğitim hayatını vaat ediyoruz sloganıyla yola çıktık.
Eskişehir'de öğrenci olmanın kazanımlarından bahseden Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Kemal Şenocak ise Eskişehir'in sahip olduğu kültürel, sportif ve sanatsal alandaki imkanlar tüm üniversite öğrencilerine unutulmaz bir eğitim ve öğretim ve üniversite hayatı vaat etmektedir dedi.
Eskişehir'in sahip olduğu kültürel, sportif ve sanatsal alandaki imkanlar tüm üniversite öğrencilerine unutulmaz bir eğitim öğretim, unutulmaz bir üniversite hayatı vaat etmektedir.
Eskişehir Teknik Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Tuncay Döğeroğlu konuşmasında bu önemli platform geçen yıl çok büyük ses getirmişti şeklinde konuştu. Geçen yıl 128.247 kez erişim sağlanan platformda 5 farklı başlıkta düzenlenen toplam 221 çevrim içi söyleşi yapıldı. Tanıtımı bugün yapılan platform 3, 4, 5 Ağustos tarihlerinde erişime açık olacak.
Evet, geçen yıl yine Anadolu Üniversitemizin rektörlüğünde bir kez daha teşekkür ederek Bu konuyu açmak istiyorum. Üç üniversitemizin işbirliğiyle başlatılan ve ikincisiyle devam eden, aslında sürdürülebilirliği de bu vesileyle sağlanan bu önemli platform gerçekten geçen yıl çok büyük bir ses getirdi. İzlenme açısından önemli bir değer olduğunu da ortaya koydu.